Merhabalar, ben Muhammed Özkan Öz. bir bir iki bin iki İzmir doğumluyum. Boyum bir yetmiş üç, kilom seksen. Özel Mavi Ege Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. T Y T puanım iki yüz doksan üç. Oynayacağım tiratlar, Güngör Dilmen'in yazmış olduğu Midas'ın Kulakları, Turan Oflaz'ın yazmış olduğu dördüncü Murat oyunları. Okuyacağım şiir ise Nazım Hikmet'in Dostluk şiiri. Nazım Hikmet, Dostluk. Biz haber etmeden haberimizi alırsın, yedi yıllık yoldan kuş kanadıyla gelirsin. Gözümüzün dilinden anlar, elimizin sırrını bilirsin. Namuslu bir kitap gibi güler, alnımızın terini silersin. O gider, bu gider, şu gider. Dostluk, sen hep yanı başımızda kalırsın. Güngör Dilmen'in yazmış olduğu Midas'ın Kulakları. Dayanamayacağım daha. Dayanamayacağım. Öldürür bile beni öldürür. Neremde taşıyorum bunları ya? Kafamda, kursağımda, bağırsaklarımda sancıyla, kapkara bir sancıyla, tüylü canlı. Dokundum avucuma, bulaştı kulakları, derimden içeri geçti. Bir çift mağara olurlar düşümde. Yani çekerler beni dolan başlarından içeri. Garip yankılarla boğulup giderim. Oysa bir türküye yüklenebilirim. Midas'ın kulakları eşek... Kimse işitti mi? He? Ya bir tek kişiye söylesem, o da kimseye söylemese, sonra o da kimseye söylemese, e sonra o da kimseye söylemese, kimse kimseye söylemese, of, öldürür bile beni, öldürür. Midas'ın gizini tuttum da böyle oldum. Ya kara bildiricilerin gizini tutsaydım? Kader cadılarının? Of, yani kusmalıyım artık Midas'ın gizini. O gün bugün sancıyla içimde. Kapkara bir sancıyla taşıyorum onları. Salyam geldi. Ya, bilmiyorum, bu kuyu işimi görür. O ne ya? Bak söz verdim Midas'a ama şerefim üzerine söz verdim. Hani eşek, keçiler tabanımı yalasın ki söz verdim ya. Bu kuyu işimi görür. <coughs> Hey yo. Bu, bu, bu kuyu nasıl yankıyor? Hey yo. Nasıl yankıyor kuyu? Canlı. Beni işitir. Ama söyleyemez. İşitir ama söyleyemez.
Hey yo! Kocaman bir kulak bu ya. Kocaman bir kulak beni işitir ama söyleyemez. O zaman işit koyu. Yankıya, yankıya işit. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Midas'ın kulakları, eşek kulakları. Turan Oflazoğlu, dördüncü Murat. Kur'an'dır bu. Her karanlığı aydınlatandır bu. Bütün sözlere, bütün eylemlere hakandır bu. Kur'an'dır bu. Yerin ve göğün sırrını kesin buyruklarla açıklayandır bu. Tekmil peygamberleri doğrulayandır bu. Kur'an'dır bu. O doğmayan ve doğurmayanın ağzından, doğrudan doğruya onun ağzından konuşandır bu. O ki yerde insanların yürek vuruşunu ayarlayandır. Gökte yıldızların dönüşünü sağlayandır. Onun ağzından konuşandır bu. Kur'an'dır bu. Sultanlar Sultanı Hud suresinde buyuruyor ki, büyüğünüz sizden nasıl davranmanızı isterse öyle davranacaksınız kullarım. Sorarım size. Bu kitabın yanıldığını ileri sürecek Müslüman var mı içinizde? Sultanlar Sultanı Et-Tevbe suresinde buyuruyor ki, ey inananlar! Tanrı'dan korkun ve sadık kişilerle beraber olun. İnananlar deniyor. İnananlar. Tanrı'ya inanmayan Müslüman var mı içinizde? Derim ki kullarım, kıyamet göğü gergin bir davul kesilip gümbür gümbür ötmeden, yeryüzünü karanlık yankılar, kanlı çığlıklar tir tir titretmeden derim ki, gecenin sarp doruklarından, öfke yangınları kopmadan, yamaçlardan inen som ateşten süvariler, tüm kentleri ve köyleri kasıp kavurmadan derim ki, Kara elmas tolgalı başbuğ, o yağız yokluk sultan, suçlu suçsuz bütün canları şimşek bakışlarıyla eritmeden, güzel çirkin tekmil bedenleri kül etmeden kullarım derim ki, kendinize gelin, iş işten geçmeden.